Borneo yağmur ormanlarında orangutan dahil dünyanın en özgün vahşi canlı türleri barınıyor. Fakat tomrukçular ve palmiye yağı üreticileri bu hayvanların evlerini yok ediyor.
I'm Steve Chow, and I'm headed up the Kinabatangan River to learn more about the Corridor of Life.
Ben Steve Chow, Hayat Koridoru hakkında daha çok şey öğrenmek için Kinabatangan Nehri'ne gidiyorum. Borneo'nun içinde beş yüz altmış kilometre boyunca uzanan Kinabatangan Nehri, egzotik yaban hayatını görebileceğiniz en iyi yerlerden biri.
Hey, Mincho.
Merhaba Mincho.
Merhaba Steve, Kinabatangan'a hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Thank you. Nice to meet you.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de tanıştığımıza memnun oldum.
Mincho sadece rehberimiz değil, burası onun evi. Şimdi doğduğu yerde bir yaban hayatı koruyucusu. Bazı köylerle birlikte ormanın yeniden canlandırılmasına öncülük ediyor. Borneo'nun verimli toprakları palmiye yağı üretimi için uygun bir yer. Bu madde çikolatadan yüz kremine kadar birçok ürünün imalatında kullanılıyor. Fakat yöre halkı doğanın kendisinde daha çok ekonomik değer olduğunu anladı. Ekoturizm patlama yaptı ve yerel ekonomiye ciddi nakit akışı sağladı.
Günaydın.
Good morning.
Günaydın. Burası köylülerin fidanlığı. Borneo ormanlarını yenilemenin ilk adımı burada atılıyor. Deriana buradaki kadın ekibin lideri. Orangutan gibi hayvanların yaşamak için ihtiyaç duyduğu on çeşit ağaç yetiştiriyorlar.
Why do you have to grow so many different kinds of species of trees?
Neden bu kadar farklı tür ağaç yetiştiriyorsunuz?
Well, we are building corridor that is for wildlife.
Yaban hayatı için bir koridor oluşturuyoruz.
It's better to have many different varieties.
Ne kadar çok çeşit olursa o kadar iyi.
So it's really look like a real forest.
Böylece gerçek bir ormana benzeyecek.
Kinabatangan kıyıları boyunca orman koridorları oluşturmayı amaçlıyorlar. Tarım ve aşırı ağaç kesimi nedeniyle aralarında boşluklar oluşan orman alanlarını birleştirecekler.
So these saplings here are all grown up.
Bu fidanların hepsi büyüdü.
They're ready for a new home.
Artık yeni evleri için hazırlar.
We're headed over to a replanting site just over there.
Şimdi şu karşıdaki ağaçlandırma alanına gidiyoruz. Bu fidanlar bir zamanlar tomruk firmalarının ve çiftçilerin ağaçsızlaştırdığı alanlara dikiliyor. Sadece ağaçları toprağa dikmekle iş bitmiyor. Onların tutmasını da sağlamak gerekiyor. Burada hızlı büyüyen otlar ve sıcak fidanların düşmanı.
They have to maintain this
Bu yerin bakımı da
They have to
place.
yapılmalı.
maintain. That is the hard part also in tree planting, because everybody can do tree planting, but people they just plant it and leave it like that.
Bakımı da yapılmalı. Ağaç yetiştirmenin zor yanı bu. Herkes ağaç dikebilir. İnsanlar ağaç dikiyor ve öylece bırakıyor.
So it's just waste time and money.
Ama bu sadece para ve zaman kaybı.
And what's the survival rate if you take care of this place?
Bakımı da yapıldığında ağaçlar ne oranda tutar?
Yüzde yüz.
Ağaçlar büyüdüğünde hayvanlar buralarda daha özgürce dolaşabilecek.
So Mincho, where are we?
Şimdi biz neredeyiz Mincho?
Now we at one of the earliest reforestation plots, which just started five years ago.
Şimdi beş yıl önce ilk defa ağaçlandırma yaptığımız alanlardan birindeyiz.
Yeah.
Bu ağaçlar da aynı tür
These are the same species of
Yes,
mü?
trees, right?
so in the future, your tree is gonna be like this.
Evet, o diktiğiniz ağaçlar da ileride bunlar gibi
In five years' time,
Beş yılda.
olacak.
Five years time.
Beş yılda.
it means this big.
Yep,
Bu kadar büyüyecekler.
Evet, hızlı büyüyorlar.
fast growth.
Hayvanların yeniden ağaçlandırılan bu alana gelmeye başladıklarını görüyoruz.
So as you can see here, that's some of the elephant tracks.
Burada gördükleriniz, bunlar fillerin ayak izleri.
These are elephant tracks. Yep, they call Asian pygmy
Fillerin ayak izi mi?
Evet, bunlara pigme yani cüce fil deniyor.
elephant, but believe me, they're not that pygmy.
Fakat pek de cüce sayılmazlar.
Why is it so important to reconnect forests?
Ormanları birleştirmek neden bu kadar önemli?
For example, like here, we have forest over there, there's forest over there, but there's empty.
Şunun için, örneğin orada orman var. Orada da orman var fakat araları boş.
So it's hard for wildlife to move. So by connecting them, by doing this wildlife corridor project, we can also keep the forest more bigger size.
Yaban hayvanlarının geçiş yapması zor oluyor. Onları birbirine bağlayarak yaban hayatı için bir koridor oluşturuyor ve ormanı genişletiyoruz.
In terms of right now, it's getting smaller actually.
Ormanların bağlantılı olması gerçekten önemli.
So it's really important to keep the forest connected.
So from the ground, it's hard to get a sense of the true scale of the fragmentation of the forest.
Ormanların parçalanmışlığının gerçek boyutu yerden tam anlaşılmıyor. Biz de manzarayı kuş bakışıyla gözlemleyeceğiz.
So we're gonna get a bird's eye view.
Birazdan o helikopterle havalanacağız.
We're gonna take the helicopter over here.
Burada her yer palmiye çiftliği. Bunların hepsi palmiye ağacı. Orman alanlarının yüzde yetmiş sekizinin palmiye çiftliğine dönüştüğünü söylüyorlardı. Bunun anlamını havadan bakınca daha iyi anlıyorsunuz. Bu inanılmaz. Bütün bu ekili yerler eskiden yağmur ormanıydı. Orangutanlar böyle yerlerde gerçekten yaşayamazlar, değil mi?
Hayır, yaşayamazlar.
When you see what we just saw,
Az önce gördüklerimizden sonra yaptığınız şeyin önemi daha iyi anlaşılıyor, değil mi?
what does that tell you about the importance of what you and your village is doing?
They should be proud because I'm keeping the only forest that, a few forests that left right now, and after seeing all the fragmented and the forest patches and the palm oil surrounding it, um, yeah, it's just sad.
Bundan gurur duyuyoruz çünkü geriye kalan orman alanlarını kurtarmaya çalışıyoruz. Ormanın böyle parçalandığını ve her parçasının da palmiye ağaçlarıyla sarıldığını görmek... Evet, çok üzücü.
It's just bad.
Çok üzücü.
So.
Köylüler ağaç dikmenin yanı sıra ağaçsız yerlerden yaban hayvanlarının geçişini kolaylaştıracak halat köprüler de yaptılar. Köprülerin işe yarayıp yaramadığını görmek için kamera yerleştiriyoruz.
Well, I don't know how the monkeys and orangutans do it so effortlessly, because it's not easy.
Maymunlar ve orangutanlar bu işi kolayca nasıl yapabiliyor anlamıyorum. Hiç kolay değil.
Camera trap is down.
Kamera görüntülerini merak ediyorum. Mincho köprünün gerçekten işe yarayıp yaramadığını ilk defa şimdi görecek.
Oh, look at that.
Şuna bakın.
We have some creatures here.
Köprüden hayvanlar geçiyor.
So what kind of monkeys are these?
Bu maymunun cinsi ne?
This is a long-tailed macaque, you see.
Uzun kuyruklu makak maymunu.
Oh, something's, oh, look, a monkey's playing with it.
Bakın, bir maymun kamerayla oynuyor.
So he's actually helping us adjust the camera a little bit more, which is kind of nice.
Doğru kamera açısını ayarlamamıza yardım ediyor. Şuna bak, kamerayla konuşuyor.
Look at that, he's, ta he's talking to it. So the rope bridge does work.
Evet, halat köprü işe yarıyor.
İşe yarıyor.
Yeah, it does work. Well, the aim again is for the orangutan, but somehow with this sighting of other animal using it, it gives confidence for the orangutan to use it also.
Fakat asıl amacımız orangutanların da kullanmasını sağlamak. Başka hayvanların köprüyü kullandığını görünce onlara da cesaret gelecek.
Hmm.
Uh-huh.
So we just heard that there's an orangutan, possibly a mother and her baby somewhere down this way.
Bu tarafta bir yerde muhtemelen bir anne ve yavru orangutanın olduğu duyumunu aldık. Mincho onlara bakmamız için bizi oraya götürüyor.
So Mincho's gonna take us for a quick look.
Bir zamanlar bu alanda binlerce orangutan vardı. Şimdi geriye sadece bin tane kaldı. Burası bir yaban hayatı koruma bölgesi. Halkın girmesi yasak. Rutubetli, çamurlu ve çok sayıda kan emici sülük var.
Oh, I see a nest.
Orada bir yuva gördüm.
Yeah, and that's the orangutan there.
Orada bir orangutan var.
Orangutan mı var?
Orangutan's right there.
Evet, tepede, ağaçların arasında.
Yeah, on top. You can see in the middle of the branches there in the canopy.
Buradan bakarsanız görebilirsiniz.
Yeah, between the trees.
Evet, ağaçların
Yeah,
Evet.
arasında.
right now.
Wow.
Vay canına.
We're watching this mother and her baby.
Bir anne goril ve yavrusu.
They've given us a few warning sounds to stay a little further back, but besides that, they're allowing us to hang out with them.
Bizi uyaran sesler çıkarıyor. Çok yaklaşmamızı istemiyor. Yalnız kendileriyle ilgilenmemize de izin veriyor.
And that's pretty cool.
Kafa dengi birine benziyor.
It's in reserves like this that you get a better sense of what the villagers are talking about.
Bunun gibi koruma alanlarında köylülerin anlatmaya çalıştıkları şeyi daha iyi anlıyorsunuz.
The need to restore the canopy so that the orangutans have more freedom of movement back and forth.
Orangutanlar rahatça hareket etsin diye orman örtüsünün canlandırılması gerekiyor. Araştırmacılar yıllardır bu orangutanları izliyor. Onların zorlu çevresel değişimlerle nasıl başa çıktıklarını anlamaya çalışıyorlar. Elde edilen sonuçlara göre ağaçları seven bu tür, giderek orman zemininde yürümek zorunda kalıyor. Yaşam alanlarının küçülmesi de belli yerlerde nüfus patlamasına yol açıyor.
One individual, they need at least five to six square kilometers.
Her orangutanın asgari beş altı kilometre karelik alana ihtiyacı var.
But in our area right now, there is five or four individuals sharing one square kilometers.
Fakat şimdi bu bölgede bir kilometre karelik alanı dört veya beş orangutan paylaşıyor.
So
Daha fazla alan
So you need more space,
more space.
gerekli.
more trees.
Daha fazla alan.
Daha çok ağaç.
It's not just a benefit for the species, but also for the local community, especially in, uh, in tourism, of course, in Kinabatangan.
Bu sadece hayvanların değil toplumun da yararına, özellikle turizmde. Elbette Kinabatangan'da.
According to our research, uh, orangutan is the best agent to disperse seeds,
Araştırmamıza göre orman içinde tohumları en iyi orangutanlar yayıyor. Böylece sadece bizim için değil, bütün yöre halkı için ve hatta dünyanın her yanında oksijeni paylaşan bütün insanlar için ağaç yetişiyor.
to produce our trees, not just for us, but of course for the local community and also people around the world who are sharing the oxygen.
So they actually help control the forest.
Yani ormanın kontrol edilmesine yardımcı oluyor.
They help actually hundred percent.
Gerçekten yüzde yüz yardımcı oluyor.
This place is incredible.
Burası inanılmaz bir yer.
But you know, the rainforests of Borneo face still an uncertain future.
Fakat biliyorsunuz Borneo yağmur ormanlarının geleceği hala belirsiz. Koruma alanlarına bu kadar yakın dikilen palmiyelerin yağını hepimiz kullanıyoruz ve bu da daha fazla orman alanının dönüştürülmesi için yoğun baskı oluşturuyor. Dolayısıyla bu alanların korunması sorumluluğu sadece bir köye, bir şehre, hatta bir ülkeye özgü değil. Çünkü bu tüm insanlığın geleceği.